Kloş etek e, kesimi yaparken nasıl yapıyoruz ondan biraz bahsedeyim. Şimdi kumaşımızın boyunu yatırdık. Şu an yüzü tersine çevireceğiz. Bu tarafta e, şimdi yaparken ne yapacağız? E, uçlarından tutalım şöyle. Yine boyuna doğru yavaş çeviriyorum. Tamam mı? Şöyle. Şu an tersi olmuş oldu. Şöyle ikiye katlayacağım. E, kumaşımı ne yaptım? Boyundan tekrar boyuna doğru ikiye katlamış oldum. Tamam mı? Buraya kadar tamam mıdır? Tamam, bitirelim şeyi. Ve e, şeyine boyundan doğru.
Evet.
Evet şimdi.
Tekrar bu tarafa doğru şey yapıyorum. Çekiyorum.
Bu köşeye mi?
O tarafa. Şu tarafa. Tamam, çeksen onu. Şöyle yapıyorum. Şimdi ne oldu? Şu taraf tamamen verev oldu değil mi?
Evet.
Şimdi o verevde de bazı işlemler yapacağız. Çok esnediği için. Şu an kumaşımız çok kaygan olduğu için her tarafından iğnelemek zorundayız.
Rengi falan çok güzel.
Dur bakalım, dur dur şeyi.
Hani nerede Melike?
Yarım kiloşu çalışırken ne yaptık? Bel, bel ölçümüzü aldık. Belimizi üçe bölüyoruz. Hatta üçe değil üç virgül on dörde bölünüyor pi sayısından dolayı ama üçe bölüyoruz. Direkt klasik olarak doksan üç santim geldi değil mi size?
Evet.
üçe böldük. otuz bir santim eksi ikisini alıyoruz. yirmi dokuz santim. yirmi dokuz santimi şu köşeden itibaren, şu bulduğumuz köşeden itibaren şöyle.
Hocam niye eksi iki aldık?
Çünkü verev olduğu için her tarafı esneme payı yapacaktır.
Hmm.
O yüzden eksi, mesela normalde bedenlerde ne yapıyoruz? Artı veriyoruz. Ama kiloşta eksisini veriyoruz.
Anladım.
Tamam. yirmi dokuz santimi işaretliyorum.
Onu yazalım bir yere.
Şöyle tam köşeden yuvarlak olacak şekilde. Her tarafından yirmi dokuz yapıyorum şu an. Yuvarlata yuvarlata, tamam mı?
Evet.
İki eksi. Hmm. Anladım her şey.
Tam şöyle yirmi dokuz yirmi dokuz her tarafından çiziyorum. Hatta şuradan ön ortasından da mesela eksiltme yapacağız. Çünkü tam verev geldiği için. Etek boyuna kaç santim demiştik?
seksen altı mıydı?
Hocam boyu
seksen dört.
seksen dört demiştim.
Sonra etek boyumuzu işaretleyeceğiz. Tamam.
Boyunu mu üçe böldü?
Şuradan itibaren. İster buradan yaparsınız, ister yine mesela o yirmi dokuz santim artıyı verir. Buradan itibaren de yapabilirsiniz etek boyunu bulmak için.
Hocam beli mi üçe böldü? Boyu mu?
Belimizi üçe böldük.
Üçe bölüp eksi iki yaptık.
üçe bölüp eksi ikisini aldık. Tamam mı?
Bir kere açınca
seksen dört santim.
Ama şimdi bak, şimdi bu genişliği bulması için buradan kestim.
İşte burası ben.
O bir bir şey olur.
Şöyle çevireceğiz değil mi?
Buraya gelmesi gerekiyor.
Aynen, çevire çevire. Bak hatta daha net olması için seksen dörde artı otuz verelim.
Hmm.
yüz on dört, yüz on üç.
Belini aldı ya, üçe böldü.
yirmi dokuzlu yüz on üç.
Üçten de iki tane iki eksi çıktı.
Tamam. Şu köşeden direkt aldım.
Burayı ona göre.